Hocam
Biz,
Konuk oluyor, evet.
geçen sefer e, en çok dikkat çeken konulardan biri idrar kaçırma
evet.
Evet.
oldu. Yine bu, bu programda da değinelim istiyoruz biraz.
Tabii ki, tabii ki.
Aynı zamanda evet, genital estetik deyince de ne anlamalıyız? Hangi işlemler, en azından konuşabildiğimiz kadarıyla anlatabilelim istiyoruz.
Hı hı. Tabii ki. İdrar kaçırmadan başlayalım o zaman.
Tabii ki, buyurun.
Geçen programda konuşmuştuk. İdrar kaçırma belli bir yaş sonrası kadınların çok sık karşılaştığı bir durum. Özellikle elli beş altmış yaşından sonra neredeyse hanımefendilerin yaklaşık yarısında idrar kaçırma görülüyor ama burada önemli olan genç yaş grubunda da bunun görülebileceğini bilmek, sebeplerini anlatmak, çözümlerini tarif edebilmek.
Hı hı.
Sebepleri genelde zorlu doğumlar.
Evet.
Zorlu doğumlar, yaş, yaşla beraber biliyorsunuz kolajen vücudumuzun tutkalıdır. Vücudumuzdaki en önemli proteindir. Yaşla beraber kolajen azalır.
Evet.
Kolajen azalınca aynen öyle yüzde doksanı vücudumuzdaki proteinin kolajendir.
O yüzden yaşlanıyoruz zaten. Hı hı.
Bağ dokumuz gevşer. Bundan dolayı normal anatomimiz bir miktar gevşemeye uğrar. Gevşediği zaman idrar kaçırma problemleri başlar işte. Çünkü orası normalde daha sıkı, daha sağlam bir yapıdır.
Hı hı.
Bu yapı zaman içerisinde gevşediği için, içerisindeki bağ doku, kolajen azaldığı için gevşer ve bundan dolayı idrar kaçırma. İdrar kaçırma kadınların hayatını gerçekten çok zora sokan bir durum. Gülerken, hapşırırken, ağır bir şey kaldırırken, işte ıkınırken ufak ufak kaçırıyorum ya da çok fazla kaçırıyorum hocam derler.
Hı hı. Evet.
Gerçekten hayatı zehir edebilecek bir durum olur idrar kaçırma.
Öyle çok fazla bu tarz mesajlar geldi.
Aynen öyle. Ee, ama günümüz teknolojisinde tedavi etmek gerçekten kolay, güzel sonuçlar elde ediyoruz. Başarılı sonuçlar elde ediyoruz. En önemlisi hastaların ameliyatlı çözümler de var, ameliyatsız çözümler de var.
Ameliyatlı çözüm mü hocam bu?
Bizim öncelikle genç yaş grubunda tercih ettiğimiz ameliyatsız yöntemler.
Hı hı.
Bunların başını isterseniz açıklayayım. Lazer geliyor.
Evet.
Lazerden kısaca biraz bahsedeyim.
Hı hı.
Siz bir noktayı kontrollü bir şekilde yakıyorsunuz ama yaktığınız bölge saç telinizin yarısı inceliğinde. Çok kontrollü yakıyorsunuz. Ufak ufak hasarlar veriyorsunuz. Vücut bu hasarı iyileştirmek için yanık olmayan yerlerden hücreler gönderiyor. Kabaca büyüme faktörleri gönderiyor.
İyileştirmeye çalışıyor.
İyileşme faktörlerini gönderiyor. Bu geçen iyileşme faktörleri bu bölgeye geliyor ve bu bölgeyi onarmaya başlıyor. Ama burası normal bir kesilse ya da işte yakmak dedik ya. Mesela kibrit bastığınız bir o yakmak gibi değil. Kontrollü bir zarar veriyoruz. Bu zarar daha sonrası büyüme faktörleriyle beraber hı hı. çok çok daha eskisine göre çok çok daha iyi olacak şekilde düzeliyor. O gevşemiş doku, bağ doku zamanla kontraksiyon yani sıkılaşıyor. İstediğimiz, arzu ettiğimiz anatomiye kavuşuyoruz. Bunun yanında biz bu hanımefendileri geçen anlatmıştım ama P R P yani kendi kanınızdan hazırlanan
Hocam şimdi soruların peş peşe gelecek.
tabii.
Lazerden bahsettiniz.
Evet.
Acıyor mu? Kaç seansta yapılabiliyor?
Tabii hemen çok güzel.
Tek seferde çözümü var mı? Önce bunları da bir söyleyelim, sonra da P R P'ye geçelim.
Tabii ki, tabii ki. Lazer
Hocamın zamanı var, çok sıkıştırma.
Yok, konular karışmasın.
beş dakika fazla verdik.
Ben nasıl düşünüyorum biliyor musunuz?
Evet, sen rahat ol.
Nasıl seyirciler, yani ben takılıyorsam o anda izleyenlerin de takıldığına inanıyorum. O yüzden de size aralarda
mutlaka mutlaka evet.
Bu arada şeyi, şeyi söyleyelim yine Seyhan, müsaade ederseniz, sıfır beş yüz otuz altı altı yüz on sıfır sekiz altmış.
sorular soruyorum. altı yüz on sıfır sekiz.
Efendim bugün bizde Jinekolog doktor e, Özgür Ağlamış var. Sizlerden rica ediyorum. Seyhan zaten şu an soru bombardımana tuttu. Görüyorsunuz. Sizin için soruyor efendim.
Evet.
E, idrar kaçırmayla, kadınların idrarla ilgili, idrarlarla ilgili sıkıntılarında gülerken bile idrar kaçırılabiliyor. Bu gayet doğal bir şey.
Evet.
Utanılacak bir durum yok. O yüzden efendim siz sıfır beş yüz otuz altı altı yüz on sıfır sekiz altmışa yazın. Ben isminizi söylemem, söz veriyorum. Özgür Bey'e ileteceğim. Hocam da mutlaka size dönüş yapacaktır.
Memnuniyetle yardımcı oluruz.
Buyurun efendim.
Hocama da ulaşabilirler.
Tabii tabii.
Tabii ki.
Instagram adresinizi de
Özgür Ağlamış mı sizin Instagram'ınız?
Özgür Ağlamış, evet.
hatırlatalım.
Özgür Ağlamış efendim. O şekilde. Zaten ben takip ediyorum.
Evet, lazer
Benden bulabilirsiniz efendim.
sorumu hatırlıyorsunuz zaten hocam.
Teşekkür ederim. Evet.
Lazerli yöntem acıyor mu?
L- tabii ki.
Tek seferde mi?
Lazerin en önemli avantajı on on beş dakika gibi kısa bir sürede işlemi yapabilmemiz. İşlem öncesi herhangi bir anestezi kremi ya da anestezi uygulaması yapmıyoruz.
Evet hocam.
Yani işlem acısız bir işlem.
Çok önemli.
Geliyorsunuz herhangi bir kliniğe ya da bizim kliniğimize geliyorsunuz. on on beş dakikalık bir işlem, acı yok. İşlemden hemen sonra kalkıp normal hayatınıza, gündelik yaşamınıza sanki hiçbir şey olmamış gibi devam
Ne kadar bir zaman
Devam edin.
edebiliyorsunuz.
sürer mesela?
Bunu on
Çok merak ediyorum.
Bu tek seanstan mı bahsediyorsunuz?
dakika sürüyor. Tek seans değil. Biz ayda bir tek seans yapıyoruz. İdeali ayda bir tek seans yapmaktır.
Evet.
En az iki üç seans öneriyoruz hanımefendiler. Yani şu anlama geliyor.
Hı hı.
üç ay boyunca ayda bir defa geliyorlar. Geldikleri zaman sadece on on beş dakika bir kısa bir süre evet ayırıyorlar.
Ayırıyorlar. Zaman ayırıyorlar.
Sonrasında hiçbir şey olmamış gibi hayatlarına devam ediyorlar. üç ay sonunda gözle görülür ve hastanın, hanımefendinin hayatına dokunur derecede bir iyileşmeyi biz de görüyoruz. Zaten hanımefendiler gelip hocam gerçekten çok teşekkür ediyorum diyor.
Hissedebiliyorlar yani.
Yani
Gerçekten.
Evet, çok güzel.
ameliyat olmadım diyor, anestezi almadım, masaya yatmadım diyor, ameliyat masasına
Evet.
Madem bu kadar kısa sürüyor, neden o işkence çekiyorsunuz?
yatmadım diyor.
Bakın mutlaka ulaşabilirsiniz.
Aynen öyle. İşte bu yüzden bu konuları konuşup sizlere anlatmaya
Bu da çok güzel bir şey. Keyifli yani.
Bazı hanımefendi diyor
çalışıyoruz.
Bence de.
ki ben bilseydim diyor.
Evet.
Hani ameliyat tabii ki bazen de şimdi şey konuşmak gerekiyor. Bazı hastalarda ne kadar lazer uygulasanız da çok ileri düzeydeyse ameliyat gerekiyor.
Evet.
Onlar ayrı bir grup. İşin yüzde onluk yirmilik kısmı ama evet ileri
Evet. O daha ileri yaş grubu mu?
Allah Allah.
yaş grubu ve daha çok problemi olan hanımefendiler ama çoğu hastamız aslında lazerle fayda görebilecek durumda ve en önemli şey biz bilmiyorduk, bunu buradan duyduk, çok mutlu olduk diyorlar.
Evet.
Size de bu açıdan teşekkür ediyorum. Böylece izleyicilerimizi de bilgilendirmiş oluyoruz, bilinçlendirmiş oluyoruz.
Ne demek? Biz her zaman e, tabii kadınları ilgilendiren her şeyi konuşmak zorundayız.
Evet.
Sonuçta biz burada güzelliğini konuştuğumuz kadar onların e, tabii ki jinekolog bölümünde de sizin gibi
Evet.
Evet.
e, durumları bahsetmemiz lazım. Bir şey soracağım.
Tabii ki buyurun.
İdrar torbası kasılması diye bir şey var mı?
Var ama daha farklı bir durum.
Yani öyle bir sorular geliyor da o anda var mı?
Hani aşırı kasılması ile ilgili sürekli normalde idrar torbası ya da idrar kesesi mesanemiz e, belli aralıklarla ya da işte ihtiyacımızı göreceğimiz zaman diliminde kasılmalı.
Evet.
Ama bunun, bunun tersine aşırı hiperaktif mesanelerde evet böyle bir problem var.
Anladım. Anladım.
Olması gerekenden çok daha fazla kasılıyor.
Hı.
Sizi çok daha fazla tuvalete götürüyor ya da çok daha bir problem yaratıyor.
Zorluyor. Sosyal hayatı çok etkileyen başka bir
Mesaj gelmiş de idrar torbası kasılması var ya,
Evet böyle bir şey de
sorun o
ondan dolayı.
var.
da aslında.
Tamam hocam.
Evet.
Evet.
Hiperaktif mesane sendromu böyle bir durum var.
Evet.
Peki şimdi lazerden bahsettik.
Evet.
Ee, üç kere e, ayda bir on beş dakika
Ayda bir defa on on beş dakikalık. Evet.
Çok güzel.
ayırıyorsanız sosyal hayatınızı çok ciddi olumsuz etkileyen bu sorunu aslında çözümleme ihtimaliniz çok yüksek.
Kesin. Evet, evet.
Peki şimdi P R P.
P R P aslında burada lazere eklenen bir tedavi modalitesi. P R P'nin mantığı vücudunuzdan, kendi kanınızdan üretilen, kan pulcukları içeren, kan pulcuklarının yoğun olduğu bir plazma, bir serum.
Evet. Evet.
Aslında kanınızdan kan pulcuklarını topluyorsunuz.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Evet.
Aslında bu konu çok önemli. Bir reklamlara gidelim.
Tabii ki.
Seyhan'ın bir sorusu vardı. Seyhan, o soruyu bir daha hocama sorar mısın lütfen?
Evet, şimdi lazer tedavilerinden genital estetikte bahsettik.
Tabii. Evet.
P R P nasıl kullanılıyor? Hangi amaçla kullanılıyor ve ne işe yarıyor?
P R P aslında kendi kanımızdan elde ettiğimiz, az önce de söyledim, kan pulcukları içeren, yoğun oranda kan pulcukları içeren bir tedavi modalitesi.
Hı hı.
Kendi kanımızdan, kendi kanından hastanın elde ettiğimiz için alerji riski yok. Hastaya zarar verme riski yok. En önemli, en önemli avantajı bu.
Hı hı.
Bunu enjekte ettiğimiz yerde büyüme faktörleri salgılanıyor. Büyüme faktörü ne demek? Büyüme faktörü o bölgede hücre ölümünün durması demek. Hücre yaşlanmasının durması demek.
Evet.
Bir problem varsa o problemin tamir edilmesi demek. O bölgenin yavaşlatması ve tamamen durdurması aslında bu karışık bir konu ama total etkiye baktığınız zaman toplam etki o bölgede bir gençleştirme ve güzelleştirme etkisi yapıyor.
Yavaşlatması mı, tamamıyla durdurması mı? Evet. Tamam. Gençleştirme ve güzelleştirme.
Yani tamamen durduruyor da diyemeyiz, kısmi durduruyor da diyemeyiz. Çünkü hastanın durumuna göre, yaşına göre de değişir bu.
Evet hocam. Peki hocam.
Bu amaçla kullanıyoruz. Böylece o bölgeye bir gençleştirme ve güzelleştirme katıyoruz ama amaç biraz da bağ dokuyu güçlendirmek. Şimdi idrar kaçırmadan bahsettik. Lazer yaptık, çok güzel.
Evet.
Lazerin üstüne bir de P R P ekleyebilirsek bir seans ya da iki seans o bölgedeki lazerle güçlenecek bağ dokusu P R P ile iki kat, üç kat, dört kat daha fazla güçleniyor. Yani tedaviyi daha da hızlandırıyor. üç seans lazer üç ay sürüyor.
Hmm.
Biz buna
Kombin bir tedavi
Güzel.
kombine, tabii ki kesinlikle kombine tedavi edersek çok çok daha başarılı sonuçlar alıyoruz.
diyebiliriz aslında ikisine.
Ve de en önemli avantajı bu da ağrısız, acısız, ofis koşullarında yapılabilen, herhangi bir anestezi gerekmeyen, öncesinde herhangi bir hazırlık gerekmeyen çok basit bir işlem. Geliyorsunuz, kanınız alınıyor, özel işlemlerden geçiriliyor. Bu özel plazma kısmı hazırlanıyor, bizlere veriliyor.
Evet. Evet.
Onlar hazırlanırken diğer taraftan lazer olabiliyor muyuz? Yani peş peşe olabilen bir yöntem.
Zaten öyle yapıyor. İşlem şöyle yapılıyor. Hanımefendi lazer işlemi uygulanırken bir yandan da kanı alınıyor ve hazırlanıyor. Tam lazerin bitmesine yakın kan geliyor, plazma geliyor. Kullanıma hazır bir şekilde.
Hı hı.
Hanımefendi hiç masadan kalkmadan normal bir şekilde işlem devam edebiliyor.
Hiç vakit kaybı yok.
Hiç vakit kaybı yok. Aynen öyle.
Evet hocam.
Peki so, so
Yo, ben sustum.
<laughs> Buyurun.
Ben izliyorum sizi.
Peki sonrasında bu tarz yöntemlerin e, sıkıntıları olabiliyor mu? Başımıza başka sorunlar açabiliyor mu? Yani ameliyatlı yöntem daha güvenilir, e, ameliyatsız yöntemler daha az güvenilir diye bir sakıncası var mı?
Hı? Hayır, böyle bir şey söyleyemeyiz. Tabii ki hastanın iyileşmesi biraz da hastanın kendi altyapısına bağlı bir şey. Hiçbir zaman bir şeyi garanti çözüm ya da kesin yüzde yüzde garanti edemezsiniz. Ee, değişir. Ama bu yöntemlerin avantajı ameliyata göre çok daha basit işlemler olduğu için, yani hasta bir kere e, uyumuyor, anestezi almıyor. Anestezi almıyor, bir operasyon geçirmiyor.
Hı hı.
O bölgede operasyon geçirdikten sonra o bölgeyi koruması gerekiyor, bakımı gerekiyor, hijyeni gerekiyor. Bunlara gerek kalmıyor. Hiç bunlar kafasında olmadan, yani komplikasyonları azaltmış oluyorsunuz.
Evet.
Sonuç alabilirsek ne ala, ne kadar güzel, ne kadar başarılıyız. Ama tabii ki bazen çok az da olsa bazı hanımefendilerde çok ileri düzeyde ve ileri yaşta ameliyatın da eklenmesi gereken durumlar oluyor ama genele baktığınız zaman işin çok büyük bir kısmı ameliyatsız düzelebiliyor.
Ben bir soru sorabilir miyim?
Evet.
Kök hücre geçmedik değil mi?
Geçmedik.
Bence kök hücre tedavisini biraz konuşalım mı? Çünkü geçen haftalarda gelen sorular
P R P ile kök hücre farkını da aslında hocamız söylesin.
Var.
Çok karıştırılıyor çünkü.
fark etmez. İkisini de aynı anda. O zaman farklı mı bunlar?
Anlatalım. Tabii şimdi
Yani
Evet, karıştırılıyor
P R P
P R P nedir?
genelde.
Kök hücre nedir?
Mesela evet, ben kök hücre yaptırdım.
Öyle diyelim.
Aa dediğimde işte P R P. Ya, bu ikisi aynı şey mi?
Hı hı.
Neden karıştırıyoruz?
Kesinlikle çok farklı şeyler. Şimdi P R P kendi kanınızdan sabah tahlil verir gibi doktora gidersiniz, tahlil verirsiniz ya, kanınızı alıp bu kan içinden bazı ürünlerin çekilmesi kabaca.
Su. Protein diyelim.
Plateletlerin, kan pulcuklarının toplanması.
Evet.
Bravo.
Kök hücre çok farklı bir şey. Şimdi kök hücre son yıllarda yapılan çalışmalar göstermiş ki insanın yağ dokusu en zengin kök hücreye sahip.
Evet.
Biz de bundan dolayı yağ dokusundan hazırlıyoruz. Yani hastadan kan almıyoruz. Liposuction'la hastadan yirmi cc, yirmi beş cc yani bir enjektör kan alıyoruz, şey yağ alıyoruz.
Evet. Hı hı.
Bu aldığımız yağı özel filtrelerden, özel işlemlerden geçirdikten sonra yağ suyu, fat juice elde ediyoruz.
Evet. Yani P R P yerine e, fat juice yağdan,
P R P kandan, fat juice yağdan elde ediliyor. Bu fat juice'un içerisinde sadece ve sadece kök hücre yok. Kök hücre için yüzde onluk on beşlik kısmı. Bunun yanı sıra yine büyüme faktörleri, çeşitli hücre ölümünü durdurucu faktörler, gençleştirici faktörler, bir sürü faktör var.
Evet.
Şimdi bu detaylarına girmeyelim ama P R P'den aslında çok çok daha ileri bir düzeyde. Ee, çeşitli yöntemleri var kök hücre hazırlamakla ilgili. Laboratuvar koşulları gerekenler var ama benim kullandığım, benim uyguladığım yöntem Bülent Hoca'nın uyguladığı yöntem. Birçok insan, ilgilenen insan yağ suyu, hayır, fat
P R P değil mi?
yağ suyu, fat juice.
juice'u ilgilenen, duyan insanlar bilirler.
Yağ çöz, fat juice, evet.
Bülent Hoca'nın yöntemidir, Bülent Cihan Timur'un. Ee, çok basit bir yöntem. Hastadan yağ alındıktan sonra hemen ameliyathane koşullarında özel bazı aletlerin kullanılarak kök hücre ve bu türevlerinin elde edilmesidir. Çok da keyifle kullanıyorum çünkü bir Türk doktorun geliştirdiği bir yöntem ve de çok hızlı hazırlanabildiği için herhangi bir laboratuvar süreci ya da personel süreci gerektirmediği için keyifle kullanıyorum. Çok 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 da etkili, evet.
Çok da etkili bir yöntem diyorsunuz.
Fat juice, yağ suyu.
Hocam bir şey söyleyeceğim size.
Tabii ki, buyurun.
Bu genital estetik başlığı altında aslında sadece görüntüsüyle ilgili bir sıkıntıdan <laughs> bahsetmiyoruz. Bahsettiğimiz şeyler e, gerçekten ciddi sorunlar yaşanıyor.
Fonksiyonel sıkıntılar yaşanıyor.
Sosyal hayatı etkileyen konular aslında.
Evet.
Hatta ve hatta şunu sormak istiyorum. Kız çocukları doğduğunda da anomali olarak genital bölgesinde doğuyor mu?
Evet.
Ve sonrasında bu da genital estetiğin alanına mı giriyor?
Şöyle, e, genellikle ergenlik döneminde anatomi bozukluklarıyla karşılaşıyoruz. Ama biz e, bu kız çocuklarımızda ameliyat için ya da herhangi bir girişim için genelde on sekiz yaşın dolmasını bekliyoruz. on sekiz yaş dolmadan herhangi bir müdahale yapmıyoruz. Yani sadece bu bölgedeki şekil bozuklukları sonradan kazanılan değil.
Hı hı.
Sizin de çok güzel söylediğiniz gibi doğuştan gelen ya da doğuştan gelen genlerin ergenlik döneminde ortaya çıkardığı şekil bozuklukları olabiliyor.
Evet. Hı hı.
Bunlar da düzeltilebiliyor ama biz genelde on sekiz yaşı dolmadan bu tarz işlemlere çok fazla girmiyoruz, yapmıyoruz.
Yapmıyoruz.
Dediğimiz gibi sadece biz estetik amaçla o bölgeye dokunmuyoruz. Yaptığımız işlemler hastanın, hanımefendinin hayat kalitesine bir anlam katıyor. Enfeksiyonları varsa azalıyor, mantar enfeksiyonları azalıyor, koku varsa bu gideriliyor.
Evet.
Bunun yanı sıra P R P ve kök hücre dediniz ya, bunları da ekler isek Fonksiyonlarına da çok büyük bir anlam katıyoruz. Çok da keyifli şey oluyor.
A, şimdi Seyhan e, diyor ya korkuyorlar.
Hastaları mutlu eden, keyif veren şeyler oluyor. Evet.
Haklı olduğu tarafta olabilir ama ben kadınlarla ilgili olan konuda korku doğru bulmuyorum. Çünkü onların mesele sağlığıysa tabii ki burada kadınların konusunu rahatlıkla konuşabiliriz.
Hı hı. Evet.
Biz şu kapalı ortamdan çıkmamız lazım.
El...
Artık o e, aydınlıkta, o güneşin içinde özgürce, sizin isminiz gibi
Aynen öyle.
Evet, teşekkür ederim.
Evet.
özgürce Özgür Ağlamış da bunları konuşmamız lazım.
Evet, inanın ben de konuşurken çok dikkat etmeye çalışıyorum.
Ee, inanın biz yönetimde, içerideki rejide, yönetmenimiz de hiç bu konuda e, rahatsız değiliz.
Ne güzel. Bunu da açıklamış olduk.
Kötü bir şey değil. Ö- yani
Evet,
Aynen.
sorun değil.
şey, evet.
Özgür olmalarını istiyoruz. Siz de Özgür Ağlamış olarak size de ulaşabilirler.
Bunu burada konuşabilmek çok mutluluk veriyor.
Tabii canım.
En azından bir kadın olarak kadın sağlığıyla ilgili konuşuyoruz.
Tabii.
Acayip keyifli bu kısmı.
Birçok hanımefendinin evlerine, ekranlarına konuk oluyoruz.
Evet.
Onları bilgilendiriyoruz. Tabii elimizden gelince dikkat ederek konuşmaya çalışıyoruz. Umarım bir hata <laughs> yapmamışızdır.
Yok, hiçbir hata yok.
Her şey çok teşekkür ederim.
Gayet de başarılı gidiyorsunuz. Ee, soru soracağız şimdi
Hocam
Evet.
bir tane.
ameliyatsız çözümleri sırasıyla söyledik.
Evet, hep ameliyatsızları konuştuk. Biraz da ameliyatta konuşalım, değil mi?
Evet, biraz da evet ameliyat olursak sonrasında bizi neler bekliyor, nelere dikkat etmemiz gerekiyor, sakıncaları var mı?
Evet. Şimdi öncelikle e, her hastayı ameliyat etmemek gerekiyor. Bazı hanımefendiler geliyor, benim şu ameliyata ihtiyacım var ama önce hastayı düzgün değerlendirmek gerekiyor. Eğer siz ameliyat sonrası bir sıkıntıyla karşılaşmak istemiyorsanız, güzel bir iş çıkarmak istiyorsanız hasta seçimi çok önemli.
Hı hı.
Hasta seçimi yapıldıktan sonra oturup ameliyat planlaması yapıyoruz. Tabii ki kontrol bizde, hekimlerde ama hanımefendilere ameliyatların çeşitlerini sunuyoruz.
Hı hı.
Böyle böyle yöntemler var, bu ipleri kullandığımız yöntemler var, şu yöntem var, bu yöntem var. Benim doktor olarak ve de tecrübe olarak size önerdiğim, sizin vücudunuzun iyileşme süresinin en hızlı olacağına inandığım yöntem bu.
Hı hı.
Eğer burada ortak fikirdeysek ameliyatınızı planlayalım diyoruz. Daha sonra ameliyat için gerekli hazırlıklar, işte klasik kan alınmaları, belli kanlara bakılıyor.
Evet.
Anestezi uzmanlarımız hastaları görüyor. Ameliyat masasına yatmadan önce değerlendiriyor. Sonrasında ameliyat geliyor. Ameliyatımızı işte estetik amaçlı ve fonksiyonel değerler kazandırmak amaçlı yapıyoruz.
Hı hı.
Bundan sonra çok iyi bir bakım gerekiyor. Çünkü bu bölge çok hassas bir bölge. Tamam, kanlanması çok iyi, sinir açısından çok duyarlı bir bölge ama bakım da çok önemli.
Enfeksiyon açısından.
Enfeksiyonlara çok yatkın bir bölge. O yüzden çok dikkatli bakmamız gerekiyor. Ameliyattan sonra genelde e, bir gün hastanede kalmalarını tercih ediyoruz ama bazen günübirlik ameliyatlarımız da var. Hiç hastanede kalmadan hemen işlemden üç dört saat sonra anestezi etkisi geçtikten sonra taburculuk gerçekleşebiliyor.
Evet.
E, ama hastanede kaldığını varsayalım. Bir gün kaldı, sabah oldu, taburcu olacak. Taburcu olurken de şunları söylüyoruz. İlk üç gün bizim için çok kritik.
İlk
Üç gün.
İlk üç gün.
çok önemli.
Ameliyattan sonraki ilk üç gün çok dikkatli olması, o bölgeyi ıslak ve nemli tutmaması, sık sık çamaşır değiştirmesi, temizliğine çok özen göstermesi.
Evet. Evet. Mikrop anlamında değil mi hocam?
Tabii ki ya, orası zaten şimdi kapalı bir bölge.
Mikrop kapmaması. Hassas bir, evet, açık olduktan sonra doğrudur.
Ameliyat yapmışsınız, kanlanmış bir bölge.
Doğrudur hocam. Doğru.
Sürekli baskı altında çamaşırdan dolayı.
Hı hı.
Siz bu bölgenin bakımını düzgün yapamazsınız.
Doğrudur hocam.
Enfeksiyonlar için inanılmaz bir aday. Ee, buyurun.
Peki bu noktada mevsimsel olarak doğru bir seçim var mı bu ameliyatlarda?
Ya şöyle, şöyle bir inanış var ya, yazın ameliyat olmaz falan.
Evet.
Böyle bir şey yok.
Siz yaranıza düzgün baktığınız sürece, biz doktorların ya da sağlık çalışanlarının önerilerine uyduğunuz sürece her mevsim ameliyat
Evet, tabii ki.
Hı hı.
olabilirsiniz. Tabii ki çok sıcak bir ortamda, nemli bir ortamda kalmanızı istemeyiz. Yani aslında
Genellikle yazın çok istemiyorlar ama ama hocamızın dediğine göre e, her mevsimde
Çok istenmez.
serin bir odada
Mümkün.
düzenli evet yapılabilir yani.
kalabiliyorsanız, klimalı bir odada kalabiliyorsanız inanın bunlar hiç sorun değil.
Evet.
Tabii ki ameliyat olur olmaz üç gün sonra sauna, hamam, deniz gibi bir aktivitede bulunmamak gerekiyor.
Tabii.
Aslında sıcaktan ya da mevsimden kastettiğimiz bu olabilir.
Hı hı.
Buna dikkat etmek
Evet.
Ta, ameliyattan sonrayı mı konuştuk şu an?
gerekiyor. Evet evet.
Ameliyattan sonrasında evet.
Çünkü son iki dakikamız var.
Havuz ya da denize girmekle ilgili.
Onu da toplayabilirseniz.
Havuz ve denizle ilgili en az biz e, bir ay yani e, havuzdan uzak kalmalarını istiyoruz.
Evet. Evet.
Üçüncü haftadan sonra denize girmek isteyenler oluyor ama zaten bir hafta daha dişinizi sıkarsanız bu süreyi bir aya tamamlarsanız gönül rahatlığıyla denize girmede hiçbir sıkıntı yok.
Bence bence bir ay gibi bir müddette çok dikkat etmeleri lazım.
Evet.
En azından e,
Enfeksiyon riski çok önemli.
Evet.
burada önemli değil havuza girmek, denize girmek bence.
Bu, evet bu hastalar üç gün sonra normal hayatlarına dönüyorlar.
Evet. Çok.
Bir hafta içinde de normal iş hayatlarına dönüyorlar. Eğer çok ağır bir iş yapmıyorsa, çok ağır bir yük kaldırmıyor da çok vücuduna, bedenine dayalı bir iş yapmıyorsa iş hayatlarına
Hı hı.
Çok.
dönebiliyorlar. Çok güzel bir şey. Ameliyat oluyorsunuz. Üç gün içinde ev hayatına dönüyorsunuz. Bir hafta içinde iş hayatına dönüyorsunuz. Çok aslında iyileşmesi kısa. E, o anlamda hani böyle ben bu ameliyat olsam mı olmasam mı diyen insanlar için çok da gözlerinde büyütmemeleri gereken bir iyileşme süreci var.
Evet.
Hı hı.
Evet.
Peki her yaştan kişiye, bunu biraz daha üstünde duralım istiyorum. Her yaştan kişiye bu uygulamaları yapabiliyor musunuz?
Tabii ki.
Yani genç kızla, kızlıktan altmış yetmiş yaşına kadar düşündüğümüzde.
Şöyle, hı, tabii ki bu hastanın ihtiyacına ve bizim öngörümüze göre değişir ama genelde on sekiz yaşından önce yapmıyoruz. on sekiz yaşından sonra yapıyoruz. Üst yaşla ilgili bir sınırlamamız yok. Dediğim gibi o şikayetle ilgili bir şey. Eğer şikayetini hanımefendinin biz ameliyatla düzeltebileceksek ve ameliyat olmasına herhangi bir sakınca yoksa teknik olarak tıbbi açıdan evet ameliyatını yapıyoruz. Öyle bir yaş sınırlamamız, yani elli yaş, elli iki yaş, elli beş yaş gibi bir sınırlamamız yok.
Hı hı.
Evet.
Her yaşta ameliyat yapabiliyoruz. Tabii ki hastanın fiziksel durumunun ameliyatı kaldırabilecek düzeyde olması gerekiyor. İşte bu yüzden zaten ameliyattan önce bir sürü kan alınıyor. Anestezi uzmanı
Bakılıyor.
O bakım yapın.
arkadaşlarımız değerlendiriyor.
Evet.
Evet.